Merhaba arkadaşlar. Ben bugün tabii ki üçgen, kare, yıldız ve
Şekiller.
Şekiller.
Şekilleri göstereceğiz şimdi size. Hem puzzle arkadaşlar, hem görsel, hem de arkasında boyama var.
Evet. Evet.
Bakın iki tane fil.
Evet.
Birisi yavru fil.
Görüyorsunuz bakın. Aynı renge boyayacağız.
Evet, anne fil ve yavru fil.
Evet.
Arkada ağaçlar var. Onları da yeşile boyayacağız.
Evet.
Yavru fili.
Buradaki buluta da kendisi kalsın.
Evet, beyaz.
Evet, çünkü beyaz.
Şimdi çevir anneciğim puzzle'ı. Arkadaşlar bakın bu puzzle. Biz şimdi dağıtacağız bunu.
Evet.
Açmadık daha size göstermek için. Biraz daha yaklaştırabilirsin anneciğim. Arkadaşların görsün. Evet, tamam. Şöyle parlamasın. Bakın arkadaşlar şekiller. Kare, altıgen, üçgen, daire, oval, küp, beşgen, silindir, koni, yıldız, dikdörtgen. Ve bakın arkadaşlar altlarında İngilizcesi yazıyor. Mesela bakın yıldız, İngilizcesi star. Bakın. Hepsini yazıyor arkadaşlar. Şöyle parlamasın diye şöyle göstereyim size. Hem Türkçe hem İngilizce ve hem şekiller hem de arkasında boyama var. Hadi gelin başlayalım.
Evet, açıyorum.
Aç bakalım.
Açıyorum. Puzzle görünüyor değil mi? Bakın.
Evet.
Açılıyor. Hemen açıyorum. Açıldı.
Ver poşeti bana.
Ve şimdi
Evet. Puzzle'ı şimdi. Evet, onu da çıkar anneciğim.
çıkarttım.
Şimdi puzzle'ımızı yapalım.
Evet.
Kartonun üstüne.
Tamam.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi hadi yapıyoruz. Yapmaya başlıyorum.
Evet.
Bunu buradan çıkartalım.
Şimdi yapmaya başla.
Evet.
Sonra şekiller çıktığında da gösterelim şekilleri, olur mu?
Evet.
Anneciğim kutunun üstüne yapacaksın ya. Önce kutunun üstünde bulabilirsin. Bak mesela şu köşelere şöyle. Bak.
Aa, bu buranın.
Evet.
Evet, bunu böyle.
Oranın değil. Bak turuncu kare diyor. Onu bul.
Aa, buldum.
Evet. <laughs> Bak bir tanesini yaptım bile.
Evet. Şimdi.
Şimdi silindiri yap. Evet, o elindekiydi bak şu. Bununla şunu yap. En alta. Oraya değil. Demek ki bu köşeye, evet. Onu da üzerine koy. Kare çıktı.
Evet.
Silindir de gözüktü. Anneciğim biraz daha bu tarafta yapar mısın?
Aa, bu da bunun mu acaba?
Ama önce bunları ters çevirmen gerekiyordu, hatırladın mı?
Evet.
Ters çevirirsen renklerine göre de bulabilirsin.
Hadi.
Önce bir ters çevir hepsini. Yüzlerini gör.
Çeviriyorum.
Çevir anneciğim ki yüzleri gözüksün, daha kolay bulursun.
Böyle mi?
Evet. Hem çünkü renkleri de aynı olduğu için Kıvanç, o renkler sana yardımcı olacak.
Evet.
Anladın mı?
Oluyorlar zaten şimdi de.
Evet.
Koyuyorum.
Altları düz olanlar mesela en alta gelecek. <laughs> Onlar ayrılmamış.
Evet, ayrılmamış.
Evet, hadi yap bakalım şimdi.
Şimdi bunları da ama böyle koyalım.
Koy.
Bu ters döndü.
Evet.
Bunu da koyduk.
Son bir tane kaldı. Onu da çevir anneciğim. Evet. Şimdi başla bakalım hadi. İki tane yaptın zaten.
Başlıyorum.
Kareyle silindiri bulduk arkadaşlar.
Evet. Ama
Bak mesela şu, ha, öbür parçasını al. Şu en baştakini. Dikdörtgen yazan. Evet o. Onu koy şimdi en alta bu köşenin. Evet. Şimdi onun üstüne ekle bakalım. Hangisi geliyor bak bakalım.
bu geliyor.
Evet, neymiş o?
Tabii ki.
Dikdörtgen ve onun bir parçası daha varmış. Hatta iki.
Evet.
Ben görüyorum buradan. Evet, bir parçası o.
Böyle.
Evet.
Taktım.
Bir parçası da senin önünde. Turuncu ve beyaz. Evet o.
Ama bu da var.
Hayır hayır o değil anneciğim. Senin elindeki.
Buranın.
Evet o oranın.
Evet, bu da buranın.
Evet bu da buranın. Ben şimdi puzzle'ı göstereyim arkadaşlarına.
Şimdi ben bunu yapıyorum.
Bakın arkadaşlar.
Yapacağım.
Kareyi, dikdörtgeni ve silindiri yaptı şu an Kıvanç. Ve sırayla hepsini yerleştireceğiz.
Evet. Evet.
Bakın puzzle parçalarımız.
Şimdi bu böyle mi? Bu buranın.
Evet anneciğim, bak bakalım sen. Ne nereye geliyor ona göre göstereceğiz arkadaşlarına.
Bu üçgen.
O koni.
Evet.
Evet.
Şimdi bunu böyle. Bu nasıl? Bu da buranın.
Tamam bak onu da yaptım.
Şimdi bu da buranın.
Bak şöyle.
Taç aldım. Şimdi bu muydu? Bu muydu?
Mor var bak. Moru tamamlayabilirsin. Maviyi tamamlayabilirsin bak.
Tamam.
O köşedeki.
Zaten maviyi tamamlayacağım.
Oraya yıldız gelecek.
Ama hangisi bu mu?
Bak mavi burada parça var. Şurada parça var. Görebiliyor musun mavi parçaları?
Evet. Ha
O mor. Hayır onlar birbirinin değil.
ben bunu yapayım.
Tamam yap.
Bu buranın önleri.
Şu beşgenin annem o. Bu tarafta. Bak şöyle göstereyim ben şimdi sana biraz.
Ha, buldum bak.
Evet oranın.
Bu da buranın mı? Buranın değil. Bu buranın mı? Değil.
Bu ama bence bunun. Ya bunun da değil bu.
Şu maviyi alır mısın önce, dediğim gibi ilerler misin?
Ha bak bu.
Daha kolay bulacaksın. Anneciğim, şu maviyi al.
Tamam.
Şunu.
Ben bunu buraya takıyorum.
Tamam, onu oraya tak. Şu maviyi de onun yanına tak. Evet. Bak şunu çevireyim. Evet, o mavi de üstte şekiller yazıyor.
Şimdi bu.
Üstte üstte hayır. En üstte. Evet.
Son bir parça kaldı.
Tamam. Son bir mavi parça olacak. Bak bakalım nerede.
Bak.
Tamam, oldu o. Mesela kareyi bulmuşsun.
Evet.
Dikdörtgeni bulmuşsun.
Evet.
Koniyi tamamlamışsın.
Tamam, bunu da bitiriyorum.
Silindiri tamamlamışsın ve şimdi yıldızı da tamamladın.
Evet.
Küpün bir parçasını sanki buldun. Evet o. <laughs> Küpü de tamamladın. Altıgeni de tamamlamışsın.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Kıvanç puzzle'ını bitirdi.
Balonu.
Bakın. Üçgen, daire, silindir, beşgen, küp. Bakın arkadaşlar, bu da koni. Bu yıldız, bu dikdörtgen, bu oval. Bakın bu oval, bu daire yuvarlak, bu üçgen, bu altıgen, bu kare ve bu küp arkadaşlar. Bakın nasıl duruyor. Evet, çoğunu saydık arkadaşlar.
Evet.
Şekillerimiz böyleydi. Kıvanç hepsini tamamladı.
Evet.
Tebrik ediyorum anneciğim.
Evet.
Aferin sana.
Evet.
Diğer puzzle'ımıza sonra geçeceğiz arkadaşlar.